Kandıra karpuzunun kilosu on lira maşallah.
Evet.
Niye böyle oldu?
Bol her taraf. Allah verdi. Teşekkür ederim.
Yani bu ucuzlamış hali diyorsunuz.
Evet.
Marketlerde dilimleyip satmaya başladılar karpuzu da.
Biz öyle abi. Biz köylüyüm ben. Kendi üreticiyim. on liraya kilosunu veriyorum.
Kurtarıyor mu peki?
Beni kurtarıyor. Beni kurtarıyor abi.
Şimdi şu kaç kilo gelir aşağı yukarı?
sekiz veya on kilo arasında.
E şimdi on kilo deseniz on liradan şöyle e, göstereyim.
sekiz kilo gelsin seksen lira yapar. sekiz kilosu seksen lira yapar.
E uzak durmaya başlar vatandaş da.
Yok. Vatandaş memnun bu fiyattan.
Öyle mi?
Tabii sıkıntı yok.
Yani şimdilik bir sıkıntı yok diyorsunuz.
Yok şu anda oradan aşağı olmaz zaten abi.
Türkiye'de karpuzu bölerek, keserek satma diye bir şey yoktu. Şimdi dilimlemeye başladık galiba.
Yarısı yarısını da alıyoruz zaten. Çok.
Yani kilosu on lira. Sizde de mi on lira kilosu?
Evet, on lira.
Kilosu on lira olunca vatandaş da bu hafta karpuz yemeyelim ya da yarım alalım diyor galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Ah, çok teşekkür ederim, sağ olun. Bu arada
Bunlar bizim kendi üretimimizdir.
her tezgahtan da payımızı <laughs> alıyoruz.
Afiyet bal şeker olsun.
Helal edin. Sağ olun, kendiniz üretiyorsunuz. Peki masrafı çıkarabiliyor musunuz?
Çok zor. Ben işçiyle de çalışıyorum zaten. Yani aldığımız ya işçiye, mazota. Kenara biraz koyabilirsek koyacağız.
Destek var mı?
Yok tabii ki de.
Niye çiftçiye destek olmuyorlar sizce?
Ya bilmiyorum neden böyle, çiftçi ölsün diye mi düşünüyorlar, ne yapıyorlar artık?
Belki de e, biz üretmezsek yurt dışından birileri getirir, satar, onlar da payını alır diye düşünüyor olabilirler mi?
Belki de öyledir. Ya sen kendi çiftçine sahip çık ya, dışarıdan getirtmek nedir Allah aşkına? Kendi insanın açlıktan ölecek, dışarıdakiler ekmek yiyecek. Var mı böyle bir şey? Çok zor yani, çok zor. Gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Çok tatlıymış, sağ olun. Kolay gelsin. Şimdi ayrı ayrı kategorilere bölmüşsünüz yumurtaları. Serbest geziyorsa daha pahalı, serbest gezmiyorsa daha ucuz. Ama her halükarda yine de pahalı geliyor vatandaşa. Ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne diyeyim, pahalı da bir de tık para alıyorsun malı. Vade olayı bitti artık. Vade edin mi yüzde beş. İBAN'a para atmak yok elden. Şu yumurtayı ben kolisini yirmi liraya satıyordum iki sene önce.
Şimdi
Şimdi yüz yirmi lira.
iki senede altı kat zamlandı.
Kilosu kırk liraydı.
Şimdi
iki yüz lira.
beş kat zamlandı. Şu, şu paket lastiği. Paket lastiği iki yılda beş kat zamlandı, yüzde beş yüz.
iki yüz lira. Yeni aldım bir hafta önce.
Kim getirdi ekonomiyi bu hale? O zaman biraz daha tehlikeli sorular sorayım.
yirmi iki senedir başımızdalar.
Peki seçmen sandıkta gereğini yapar mı sizce?
Yapsaydı bu duruma gelmezdik.
Çilekte yüz yirmi lira.
Şimdi çilek yüz yirmi lira ama önce bu çileğin tadına bakmanız lazım.
Muhakkak çok güzeldir çileğiniz.
Buna bakmadan konuşmaya başlamamak lazım.
Diyorum ki masrafını kurtarıyor mu?
Hocam masrafını kurtarıyor mu? Şimdi maliyetler çok yüksek. Şu an çilek yerinde altmış lira, yetmiş lira, seksen lira değişiyor. Çileğine göre değişiyor. Yani mecbur bunun üstünde mazotu var, personeli var, yer parası var. Yani üst üste koyduğun zaman bize de bir şey kalıyor mu? Bazen kalıyor, bazen kalmıyor. Şimdi vatandaş alamıyor. Yani bugün yüz lira, yüz yirmi lira çilek dediğiniz zaman yani insanların alım gücü yok. Yani bugün on bin lira maaş alan insan nasıl gelsin burada bir kilo çilek alsın? Mümkün değil. Mümkün değil. Sadece bizim için de geçerli değil bu. Yani bugün esnaf da öyle. Bir sürü esnaf arkadaşımız var. Ben her zaman da dükkanlara çilek tedariği yapıyorum. Ya benim beş sene evvel adam iki, iki kasa, üç kasa çilek alıyorsa bugün bir kasa alıyor. Bir kasa alan bugün günde iki kilo alıyor, bir kilo alıyor. Yani esnafın da durumu aynı, halkın da durumu aynı, pazar esnafının da durumu ayrı. İşte bakın pazar, kocaman pazar ama insan yok. Millet geziyor, elinde iki tane kıvırcık, bir tane maydanozla onu alabiliyor. Yani alabildi o. Ve adam çilek alacak, yutkunuyor, gidiyor alamadan gidiyor. Yani yirmi liralık alıyor, elli liralık alıyor. Yani insanlar alım gücü düştü. Yani bunu çok da böyle hani fazla tanımlamaya da gerek yok. Artık hepimiz bunu yaşıyoruz. Yani sizler de yaşıyorsunuz muhakkak. Bizler de yaşıyoruz. Yani Türkiye, Türkiye gerçeği. İşte nasılsın dediği zaman işleri çok kötüyse Türkiye gibi diyorsun yani.
Çözüm, çözüm öneriniz var mı?
Hocam çözümleri yani bugün Türkiye'de hala da ben paranın çok olduğuna inanıyorum. Türkiye'de para çok. Türkiye'de sorun dağılımda. Yani bugün tarikatlara giden para, bugün yandaşlara giden para ve Suriyelilere giden para e, terbiye edilse, tımar edilse, önü kesilse bugün bu halka bu fazlasıyla yeter. Ya biz bugün Suriyelilere çok ciddi para aktarıyoruz. Biz bugün tarikatlara çok ciddi para aktarıyoruz. Biz bugün evet ben büyük şehirde çalıştım. Orada da bazı farklı sistemler vardır. Yüzde onlar, yüzde beşler ayrılır. Böyle e, örtülü kasalar vardır. E, seçimlerde kullanılmak üzere. Yani para çok ama para çok hoyratça kullanılıyor. Yani
Gelir dağılımı adaletsiz.
doyumsuz para harcıyorlar. Yani doyumsuz. Yani bu para bitmeyecek gibi harcıyorlar. O yüzden sorun paranın varlığı yokluğu değil, paranın dağılımında.
Teşekkür ederim. Çilek harika bu arada. Gerçekten bu kadar tatlı bir çilek yememiştim uzun zamandır.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Yani üç kilosunu önceden e, on lira mıydı? Öyle alırken ama tarlalarda çürüyor yani şimdi şu anda. Gerçekten de soğan da olsun tarlalarda çürüyor fakat Yani pahalanıyor. Pahalı yani.
Şimdi yüz lira.
Evet.
yüz lira patatese verdiniz.
beş kilosu yüz lira.
Hani emekli insan nasıl şimdi e, rahatça alışveriş yapacak?
Eşi.
Gıdım gıdım alışveriş yapıyor.
Az evvel çilek satan beyefendi mahcup olmuş. Yani ben diyor bu fiyata sat-
İnsanlar söylemekte utanıyorlar. Gerçekten çiftçiye çok hak veriyoruz. Ee, burada direkt kendisi satış yapan insanlar da var. Onlara da hak veriyoruz. Ee, yani bu ekonomik durumlar hiç iç açıcı değil. Allah kolaylık versin herkese.
Neyse patates alınabildi en azından yaz günü.
Patates önceden fakirin yemeğiydi. Ama şu anda zenginin yemeği oldu. Ama fakat üretici hakikaten de mesela yollarda görüyoruz. Ee, tarlalarda çürüyor. Getirene kadar yok bilmem ne filan. Satana da zor yani.
Yani Türkiye gibi bereketli topraklarda gerçekten çok yazık.
Alınmıyor bazı bir şeyler.
Şimdi başta yorumsuz yorum yapmayacağım dediniz ama çok güzel bir yorum yaptınız. Teşekkür ederim.
Yani daha çok yani değilsen neler söylerim.
Deseniz neler çıkar da burada olmasın şimdi.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür.
Abi şimdi on bin lira masrafım varsa yirmi bin lira almam lazım. Biraz zorlanıyoruz ama bir şeyler oluyor işte.
Peki biraz daha destek olması lazım değil mi iktidarın çiftçiye?
İktidarın desteğini desteğini istemiyoruz. Bizim hakkımızı versin abi. Anladın? Buğdayın kilosunu beş liraya oluyor. Kendi dışarıdan buğday getiriyor abi. Olmaz öyle şey.
Niye getiriyorlar dışarıdan?
Ben bilemiyorum abi burası.
Ee, zor şu sıcakta çalışmak.
Evet, çok zor.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Vatandaş da fiyatlara şöyle bir bakıyor, geçiyor. Nasıl fiyatlar?
Evet, evet.
Bar, barbun seksen, şeker Ayşe elli.
Çok yüksek. Evet, evet. Limon yüz lira oldu on tane, dokuz tane.
dokuz tane limon aldın.
Evet.
Limonsuz da bir yemek olmaz.
Sandığı bir buçuk lira.
Nasıl?
Pahalı.
Nasıl olacak?
Vallahi bilmiyorum ne olacağını bilmiyorum.
Buradan bir Ankara'ya bir mesajınız olsa ne söylemek istersiniz?
Vallahi fazla <laughs> konuşamıyorum.
Konuşmak da cesaret istiyor çünkü.